Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson ve bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Pass'imizdeki geçmiş ödüllerimizle birlikte arkadaşlar bir sürü hesabımızda kutu açılımı yapacağız. Yaklaşık bir 100 tane falan büyük kutu civarında bir şey açacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yanımda Murat var arkadaşlar. Açmaya başlıyoruz hemen arkadaşlar. Çünkü bir sürü kutumuz var daha. Şimdi bu hesabımızda oranlara falan bakmadık. Direkt girdik. Şöyle bir hemen şöyle bir Murat bir şey çıkar mı hiç? Kaç tane karakter çıkar?
Yani
Bir 30 tane falan açacağız arkadaşlar.
7-6 tane çıkar.
7 mi 6 mı?
6.
Vallahi o kadar çıksa iyi. Bence 3.
Ama biz kod yazmayı unuttuk.
Ha, kod yazmadık hiç buna arkadaşlar. Şimdi önceki sezonda bir şey var mı? Önceki sezonda bir şey yokmuş. Şimdi şurada ücretsizimiz var mı? Evet, burada da bir tane var. Kod yazmadık. Kodları yazarız birazdan arkadaşlar. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da yine bakalım neler var. Çok fazla bir şey yok zaten arkadaşlar. Beklemeyin. Her bir hesapta yaklaşık 2 tane büyük kutu var. Küçük kutularda garantisi olsun. Bu arada şeyleri yazmadık ama. Hesabımızda yine bir şey yazmadık. Bundan sonrakilere yazarız artık. Şöyle bir alalım bunu da. Şuraya bakalım. Şurada da. Hemen açalım. Bunu açtık. Şuraya gelelim. Evet. Daha çıkmadı. Çıkar mı ya? Hiç belli olmuyor Murat. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki hesabımızda önceki sezona geldik. 10. sezondan. Yine açalım. 114. Hepsinin Moose kodunu yazıyoruz arkadaşlar. Şurada gözüküyor mu? Yazmıyor da. Neyse. Moose'yi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Biz bunu yaptık. Hepsini 130 verdi. Yuh. O kadar da çok değil be. 100 tane falan büyük kutu açacağız arkadaşlar bu videoda arkadaşlar. Hemen like atın ondan dolayı. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdiki hesabımızda 10. sezon ödülleri hemen alalım arkadaşlar. Bunları unutmuşuz. Çoğu zamandan beri girmiyoruz arkadaşlar hesaplarımızı. Biriktirmişiz. Az az da olsa biriktirdiğimiz hesaplarımız var. Onlardaki ödülleri alacağız şimdi. Alıyoruz da zaten. 51. Çıkmıyor hiç ya Murat. Allah Allah.
Yani ben böyle düşünmemiştim.
Çıkmıyor. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine hemen açacağız. 10. sezonun her bir Evet, 63. Her bir hesabımızda iki tane büyük kutu, bir tane de küçük kutu açıyor. Oo!
Oo.
Arkadaşlar hemen bir tane şey çıktı. Onun ne ismi? Aksesuar çıktı.
Aksesuar.
Hiç beklemediğimiz anda aksesuar verdi. Adamsın Supercell. Şimdi küçük kutu. Haydi bakalım. Oy! Tek de Lola. Arkadaşlar bakın.
Lola.
Bakın. Biz tek de çıkarmayı hemen başarıyoruz.
Biz yine kodu yazmayı unuttuk.
Görüyorsunuz. Ne?
Yine kodu yazmayı unuttuk.
Kod yazmadık ama bunda da biz tek de çıkartıyoruz. Tek de Lola'yı çıkarttık arkadaşlar. Gördünüz. Küçük kutudan Lola'yı çıkarttık arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz bunu. Buralara, şuraya arkadaşlar kod yazacaksınız. Mose kodunu yazın. Siz de çıkartırsınız. Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da hemen dükkanımıza girdik. İlk baş küçük kutuyu açarak başlıyoruz arkadaşlar. Bir anda çıkacakmış gibi hissettim ama şöyle bir önceki sezonumuza girelim. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Her bir hesabımızda bir büyük kutu, bir de küçük kutumuz var. Bakalım kaç karakter çıkacak. Bir tanesini çıkarttık. Lola'yı çıkarttık arkadaşlar. Şimdi şunu da alalım. Şimdi şuraya geldik. Büyük kutu 47 gelebilir mi acaba? Gelmedi. Şimdi küçük kutu bastık. Ah be, vermedi bunda. Şimdi diğer hesabımıza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda diyorum, bu hesabımızda arkadaşlar. Hemen bakın şurada size özel arkadaşlar bir tane sendimizi de alalım şöyle bir. Sendimizin kostümü olsun. Saf gümüş sendiği de alalım. Şimdi devam edelim. Bakalım. Şöyle bir altınımız kalmadı. Şuraya görevler değil, yanlış yere gittik. Şuraya gelelim. Bakalım 100 tane büyük kutu açacağız arkadaşlar bu videomuzda. Bakalım 100 civarında ya da o civarlarda da olabilir. Hemen şuraya girdik tekrardan. Büyük kutumuz. Bastık. 51. Bir şey yok. Küçük kutudan vermesi yok mu peki?
Yok yani bir tane yaptık, iki tane olmaz.
Vermedi. Gelmez mi diyor. Tamam. Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine açacağız şimdi. Önceki sezon diyoruz. Önceki sezonumuzda burada yok. Burada önceki sezonumuzda yok arkadaşlar. Şöyle bir şunu da açalım. Küçük kutuyu da açalım. Burada da bir şey yok. Eve var bu hesabımızda arkadaşlar. Şöyle ücretsiz kutumuz var şurada da. Tam burada çıkmadı. Şimdi diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar.
Evet, bu hesabımızda arkadaşlar yine büyük kutu falan açacağız. Bakalım. Evet, büyük kutuyla küçük kutuları açacağız. 81 yazdı. Vermedi. Küçük kutu 16 yazdı. Hiç direkt veriyor zaten küçük kutularda arkadaşlar. Allah Allah. Dur, şu anki hesap, şu anki sezonumuza geçtik. Bastık. 61. Şimdi küçük kutu olmadı. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da arkadaşlar yine kutu açacağız her zamanki gibi. İlk baş şu ücretsizimizi açarak başlayalım. Şunu almayalım. Şimdi önceki sezonda bir tane varmış, açmışız. Önceki sezondan bir tane var. Büyük kutu 54. Bir şey yok. Bir ücretsiz kutu daha. Bir vermesi yok mu? Vermedi be. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda saf gümüş Crow'u almışız arkadaşlar. Gayet iyi duruyor. Şöyle bir ödüllerimize hemen geçelim. Önceki sezon diyelim. Hemen büyük kutuyu açarak başlayalım. 46. Bu arada kasmaya başladı, anlamadım. Aa, bu ne?
Hı.
Aa, bu ne? Küçük kutudan seçici Crow alacak diyor.
Güç puanı çıktı.
Verelim o zaman. Crow'u verelim ya. Güç puanı çıktı küçük kutudan arkadaşlar. Devam edelim. Büyük kutu bastık. 55. 2 yazdı ama. Bir de küçük kutu şimdi. Ondan aa, yine bak şey verdi.
Aa, bir olduğunda güç puanı veriyor galiba.
Arkadaşlar 30 tane vermesi çok saçma değil mi arkadaşlar ya? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da şimdi bakalım, yine büyük kutularımız var iki tane.
Burada
Bir tane de küçük kutumuz var. Hemen bir açalım. Aradan çıksın. Şunu da alalım. Elmasımızı da alalım. Hemen şuraya geldik. Büyük kutu. Bastık. 45 gelebilir. Hadi be. Şimdi küçük kutudayız. Bastık. 30. Vermedi.
savaş kutusundan iyi açtığında çıkıyor.
Evet, diğer hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da arkadaşlar yine şöyle bir ne yaptık? Bir şeyler yaptık arkadaşlar. Satın alma tuşuna basmışız arkadaşlar ya. Hemen şunu şuradan hemen açalım. Büyük kutu 77. 77 vermiyordu normalde ama 77 de gördük. 30 yazdı. Burada da bir şey yok. Önceki sezonumuzda bir tane elmasımız varmış sadece. Bunda çok fazla bir şey yokmuş arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçelim. Bu videonun konusu da bu. Şimdi dükkanımıza girdik hemen. Dükkanımızda bir şey yok. Hemen şu geçmiş ödüllerimizi hemen bir alalım.
Bazen güzel ödüller çıkabiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir tane çıkarttık. Burada ne çıkacağı belli değil arkadaşlar. Ondan dolayı birazcık da ve az kutuda çıktığından dolayı 14 tane güç puanı verdi. 14 nedir arkadaş? Biraz fazla verir insan ya. Surge'e verelim. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki hesabımızda da hemen açalım arkadaşlar. 10. sezondaki ödüllerimizi alalım. 71. Küçük kutu bastık. 16. Elmas. Büyük kutu şimdi. 48. 48'e bazen karakter gelebiliyor. Bastık. 13. Çıkmadı. Şuradan bakalım. Dükkanımıza gelelim. Dükkanımızda var mı? Dükkanımızda da varmış bir ücretsiz kutumuz. Geldi. 15. Gelmedi. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da son hesabımız. Sanırım bir 40 tane falan ya da 50 tane falan büyük kutu açmış olabiliriz. Bir tane karakter çıkardık şu ana kadar. İnşallah bir tane daha çıkartırsak mükemmel olur. Hemen küçük kutuları açarak başlayacağım ama ben bunda. Çıkmadı. Şu elmasımızı alalım. Arkadaşlar büyük kutu kasmaya başladı arkadaşlar.
Oo.
Anlamadığım bir şekilde şu anda kasıyor. Telefonda herhalde biraz sıkıntı olabilir. Ya da telefon şarjı az kaldığından dolayı da o oluşmuş olabilir arkadaşlar. Şimdi bunu bastık. 94. 3 yazdı. Çıkmadı. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Her zaman güzel karakter çıkacak mı diye bir şey yok arkadaşlar. Denemeye devam edeceğiz. Bir tane küçük kutudan Lola çıkarttık arkadaşlar. Tek tek Lola'yı bulduk arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.